Şırnak'ta Cizre ve İdil ilçelerindeki çam kese tırtılı istilası bölge halkını tedirgin ederken tarım alanlarını da tehdit ediyor. Şırnak İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri tarafından bölgede inceleme başlatıldı. Bölgede yapılan arazi çalışmasında Cizre ve İdil ilçelerinin yol kenarlarında, yerleşim yerlerinde, boş arazilerde ve hazine arazilerinde yoğun bir çam kese tırtılı olduğuna rastlanıldı.
Bizim.
Saha taramasında popülasyonun %95'inin yol kenarlarında, yerleşim yerlerinde ise boş arazilerde ve hazine arazilerinde, %5'inin ise ekili tarım alanlarının civarındaki arazilerde olduğu görüldü.
Bize fakir
Görüyorsun. Yani görüyorsun ayağıma kadar yani olmasını da bilmiyoruz. Artık devlet bize yardım etsin. Bir ilaç güdersin. Bir şey yapsın. Bir ricam var yani.
Mühendis ekipler.
Böcekler bizi mahvettiler. Ekinimizi mahvettiler. Yani Tarım Bakanı'na kadar ricam var. Bir çareyi bulsun. Bu böcekleri yani hem ekinimizi hem maramızı mahvettiler. Artık evimize kadar girmişler. Çocuklar korkuyorlar.
Şeyh Hasan.
Allah'ım bizine ve makas makas. Baliye iyi dili ya. Az muhtarı gündem. Abi az amri mişestu.
Yaklaşık bir haftadır köyümüzde bir tırtıl istilası var. Bu tırtıl istilasında tarlalar kendi imkanlarımızla ilaç atmaya çalıştık ama belirli bir şey gidiyor ama sonra meradan bir daha geliyorlar. Siz bir daha atıyorsunuz, bir daha geliyor meradan. Bununla başa çıkamıyoruz köylü olarak. Bizim isteğimiz İdil İlçe Tarım'dan da yetkilileri bugün geldi, kontrol ettiler. Bildireceklerini söylediler. Ama biz çabuk ve net bir cevap bekliyoruz. Bir an önce bir el atılsın. Çünkü meradakilerle de başa çıkamıyoruz. Bağlara girmeye başladılar. Mevsimi bahar olması, tarlaların yetişmesinden dolayı şu anda hem ne merada hayvanlar için ot kaldı, ne buğdaylara, arpalara, yani bütün tarım arazilerine şu anda ciddi bir zararı var. Köyü biraz dışında olan evlerde çocuklar okula gelmeye korkmaya başladılar. Tırtıl var diye. Yani veliler getirmek zorunda kalıyor. Bunlarda hastalık var mı yok mu bir mühendis gelsin kontrol etsin. Belki seneye de böyle bir daha başlar.
Hı.
Mala me em xilas kirin hema nizanim. Rica me ji devlet me bawerê bêwer he. Dînê. Xwe meydê. Dur. Em malat Helîme zaten. Ew nacî ilaç kirin. İlaç kirin.
İlaç mirina.
A mirina. Ha ew.
Tırtıl böceği bizim köyümüzü basmışlar. Biz bunlara ne kadar müdahale ediyor, çare bulamıyoruz. Ricamız budur. Tarım Bakanlığı bunlara bir müdahale etsin, oraya bir çare bulsun.